Bir gün gecikmeyle herkese iyi haftalar dileyerek başlamak istiyorum. Dün e, özellikle internet tarafında yaşanan sıkıntılar, YouTube tarafında e, bir takım sıkıntılar sebebiyle yayın çekememiştik. Bugün ortam daha müsait, onun için de e, yayını bugün çekmek durumunda kaldık. Düne kötü bir başlangıç yaptık. Cuma'dan devraldık bayrağı ve e, dün yine hafta sonu özellikle yine e, siyasetin, sıcak siyasetin yarattığı gelişmelerle, e, yaşananlarla birlikte düne kötü bir başlangıç yaptık. Burada tabii e, bugün de aslında e, biraz tepki vermeye çalışsak da verdiğimiz tepki de oldukça kısa kaldı. Bahaneleri vardı şüphesiz. Özellikle e, Mossad'ın Katar'da e, Hamas'a yapmış olduğu suikast e, daha çok bahane edilir gibi oldu gün içi gelişmelerde ama bizim temel sıkıntımız on beş Eylül'de e, C H P kurultayına dair dava e, görülecek ve oradan çıkacak sonucu beklemek şu an. Ve e, vaaz edilen sonuçta tabii ki İstanbul İl Kongresi'nin iptali ve e, oraya e, kayyum atanması sonrası C H P içinde e, topyekün kayyum atamasının e, olasılığının artmış olması, bu fiyatlanıyor şu an piyasada. E, böyle mi olacak? on beşinde zaten görüyor olacağız ama o vakte kadar da piyasa bunun sıkıntısını çekmeye devam edecek. E, tam borsada bir şeyleri toparlamaya başlıyoruz dediğimiz anda e, muhakkak e, siyasi tarafta özellikle bir şey çıkıyor. on dokuz Mart süreci böyleydi. Şimdi bu yaşadığımız da benzer bir gelişme. Ama e, realde bakacak olursak e, teknikte çalışabilecek destek ya da direnç seviyeleri çalışıyor şu an. Bugün e, verdiğimiz tepkiyle aslında on bin iki yüz puandadır temelde e, bakıldığı zaman teknik olarak yorumlanabilecek destek ama e, bugün bir destek e, seviyesi kendimize belirleyerek tepki verdik. Ve e, bu süreçte bakıldığı zaman on bin iki yüzle de on bir bin altı yüz arası sıkışma devam edecek gibi de görünüyor. Uptrend'de bozulan bir durum yok. Endeks için konuşuyorum. Endekste hedef yılın sonuna kadarki süreçte on üç bin beş yüz on dört bin aralığı e, olacaktır. E, biz on dokuz Mart sürecini yaşadıktan sonraki ciddi e, kötü bir süreçti o. Hem e, ekonomi tarafında çok ciddi etkileri oldu. Düşünün ki faiz indirim süreci başlamıştı. Faiz indirim sürecini duraksattı. Tam tersi e, faiz artırmak durumunda kaldı merkez.
E, ve özellikle kurda ani yükseliş, kuru tutmak için eriyen rezerv, yine bono tarafında ciddi yükseliş, e, sonrasında neredeyse üç ay boyunca toparlan, toparlanmaya uğraşan e, baktığınız zaman ekonomik bir süreç yaşandı. Şimdi bu hadiselerde e, tabii ki bunlar da hoş değil ama özellikle e, ekonomik göstergeler tarafında rezerv tarafı e, eksileceğine artmaya devam ediyor. E, görünen o ki e, çıkan, ortaya çıkan sonuçta rezervin durumu bu. Evet, e, özellikle borçlanmamız önemli. Borçlanma faizi e, piyasadaki gösterge faize bakıldığında bir miktar yükseldi ama on dokuz Mart sürecindeki türden bir yükseliş yaşamış değiliz. Bir taraftan da ihaleler devam ediyor. Keza e, bankalarımız dahil, e, yurt dışı sendikasyon şirketlerimizin de yurt dışı sendikasyonları devam ediyor. Bunlar da başarıyla sonuçlanıyor. Diğer taraftan da bakıldığı zaman en büyük belki de tepkiyi biz borsada görüyoruz. Borsa aynı o dönemdeki süreçte yaşananlar gibi ciddi bir realizasyon düşüş süreci içinde. Bunda tabii etkili unsurlardan bir tanesi de açığa satışın serbest bırakılmış olması mı? Bu dönemde açığa satışın sistemde var olması buna sebebiyet mi diye sorular soruluyor. Şüphesiz etkisi vardır ama e, aptik kuralı ile cereyan eden açığa satışta e, o tabii ki e, direkt var olan durumda e, alıştaki kademeye hisseyi satılamadığı için o denli de etkilidir demek e, çok da mümkün değil ama muhakkak ki açığa satış endeks söz konusu olduğunda likiditesi yüksek endeks hisselerinde e, ortamda bir de zayıf bir e, algı söz konusu iken borsaya muhakkak ki etkili oluyor. E, borsa tarafında dediğim gibi ayın on beşine kadarki süreçte çok önemli bir gelişme görmek mümkün değil. Sadece bugünküne benzer tepkiler görebiliriz. Pozitif bir e, duyum, pozitif bir gelişme olmadığı sürece akşam üzeri e, Yüksek Seçim Kurulu e, İstanbul için, ilçe İstanbul ilçeleri için e, yapılacak olan seçimlerin e, vaktinde yapılacağına ve yapılabileceğine hükmetti. Tabii ki yargı e, bunda bir hüküm açıklar mı, ne olur ne biter, bizler onu bilemiyoruz. E, bu süreçte tabii ki e, on beş Eylül'de çıkacak karardan sonra özellikle siyaset tarafında konuşulan C H P'nin yirmi bir Eylül için e, kongre kararı bunun nasıl etkilenecek, ne şekilde cereyan edecek? E, bu da piyasanın önümüzdeki haftalar boyunca takip edeceği unsurlardan, en önemli unsurlardan biri olacak. Çünkü şu anda borsa neredeyse tamamen buna kilitlenmiş durumda.
Orta vadeli plan açıklandı. Orta vadeli plan e, ilk defa geçtiğimiz üç yıla bakıldığında piyasada e, beklentilerle uyumlu bir şekilde açıklanmış durumda. Bu ne demek? E, enflasyonda yüzde dokuzu hedeflerken önce yüzde otuz dört, yine yüzde dokuz hedeflenirken sonra yüzde altmış dört gibi rakamlarla gerçekleşmeler orta vadeli planın hedef değerlerinden inanılmaz farklılaşmıştı. Çünkü o açıklanan hedeflerle acayip uçuk bir şekilde ger- gerçekleşen rakamlar söz konusu olmuştu. Şimdi özellikle iki bin yirmi beş sonuna kadar ki açıklanan hedefte bir şey yok. O zaten üç ay sonra netleşecek. Ama iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizde daha ayağı yere basan, özellikle enflasyon hedeflemesi ve büyüme tarafında ayağı yere basan e, ve e, belki de tek e, kestirilemeyecek tarafı işsizlik ve işsizlik e, oranı e, ile ilgili olan tahminler e, olacağını varsaydığım e, daha fazla ayağı yere basan bir orta vadeli plan e, açıklanmış durumda. Orta vadeli plan tabii ki geçmişten bugüne bakıldığında gerçekleşmelerde genelde sınıfta kaldığı için e, kim bunu ne şekilde uygular, ne şekilde buna itibar edip de buna değer verir sorusu da sorulan, bana gelen sorular arasında ama önemli. Çünkü en azından ekonomi yönetiminin hala hedefinin dezenflasyonist sürecin devamı ve enflasyonun düşürülmesi olduğunun göstergesi. En nihayetinde şu anda Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri yaşadığımız enflasyon ve artan fiyatlar. Artan fiyatlarla da beraber geriye düşen alım gücü. Ee, önümüzdeki dönemde bu haliyle iç talepte olası daralmanın devamı e, muhakkak ki içeride ekonomik aktivitede üretimi de etkiler. O sebeple de orta vadeli planda hedeflerin e, gerçekleşmesi bu manada önemli tabii ki addediliyor. Ha, e, hedefler ne kadar tutarlı olur? Bu rakamlar gerçekleştikçe iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi görüyor olacağız. Çünkü daha önceki açıklanmış orta vadeli planların birkaç kez revize edildiği anlar da gördük. Ama dediğim gibi ilk defa özellikle tahmin e, bildiren ekonomistlerin görüşlerine yakın şekilde orta vadeli planda e, hedeflerin rakamsallaştırıldığını gördük. E, diğer taraftan da tabii ki bakıldığında dünyadaki gelişmeler de e, önem arz ediyor. Amerika tarafında Fed'e ilişkin e, Trump ve yönetiminin tavrı devam ediyor. Bilindiği üzere en çok arzu edilen şey Trump tarafında ve Trump yönetimi tarafında Fed'in artık faiz indirmesi, Amerika'nın çok ciddi faiz ödediği ve faiz indirimlerinin hızlı bir şekilde başlaması. E, tabii bunun için de Fed'e baskıyı sürdürüyor.
E, bu baskı aşamasında biz neyi gördük dünyada? Özellikle altın tarafında hareketlenme gördük. Çünkü Fed'in bağımsızlığının tehdit edildiği bir noktada dünyanın her tarafında e, yapılan yorumlarda Fed'in bağımsızlığı e, dünya ekonomisi için Amerika ekonomisini riske sokar, dünya ekonomisi için de bir tehdit haline gelebilir. Bu durumda tabii ki altın her zamanki gibi sığınılacak limandır tezi e, konuşulur olmaya başladı. dört bin dolar gibi bir hedefim var ama ben üç bin beş yüz dolar üzerine çıkılsa bile oralarda satış e, geleceğini düşünendim yılın sonuna kadarki süreçte. Fakat şimdi üç bin altı yüz doların da üzerindeyiz. E, onun da en temel sebebi özellikle BRICS yapısı içinde yer alan Hindistan'la yakınlaşma çabalarında Hindistan'ın e, Amerika ile tarife e, teklifleşmesi sırasında Amerika'nın tekliflerine e, soğuk kalması ve Trump'ın da açıkladığı tarifelerle Hindistan'ı e, buradaki çizginin dışına itmesiyle Hindistan tarafını başka bir deyişle e, Hindistan tarafını belli etmesiyle e, süreçte önemli bir değişiklik yaşandı. Hindistan aynı Çin gibi e, ciddi şekilde son dönemde büyüyen ekonomi ve ciddi şekilde e, rezerv de biriktirebiliyor. Türkiye ile birlikte altının en çok talep edeni Hindistan, altına olan talebini de artırmış durumda. E, geçtiğimiz üç hafta boyunca dikkat çeken önemli şey bu. E, keza Amerika'da yorum yapan e, ekonomistler ve portföy yöneticileri de Fed'in şu anki bağımsızlığına düşebilecek gölge ve etkileşim sebebiyle e, altının yine sığınılacak liman olabileceği ve e, daha önce açıklanan hedeflere çok daha hızlı gidebileceği yorumları içinde tüm bunlar ons altını e, canlı ve heyecanlı kılıyor. E, önümüzdeki dönemde muhakkak ki bir realizasyon gelir ama e, artık o realizasyon e, belki de üç bin yedi yüz doların üstüne çıkıldığı zaman söz konusu olabilecek. Çünkü e, şu anda trend içinde belli eşikleri aşmış durumda altın ve hala e, bu, bu türden gelişmeler devam ediyor. Devam ettiği sürece de e, altına olan talepte fonların da e, talebini artırmasıyla canlılık e, devam edecek görünen o ki. E, yılın sonu e, ilk e, senenin iki bin yirmi altının başları gibi e, olur diye düşündüğüm dört bin dolar hedefi için hala süreçte e, hedef gerçekleşme için ben o, o timingi değiştirmiş değilim. Ama e, dediğim gibi şu an bu karışıklık ortamı içinde altın hala beslenen yatırım e, aracı gibi görünüyor. E, diğer taraftan tabii ki kurun seviyesi, Türkiye'de kur e, bakıldığı zaman hala neredeyse hemen hemen her gün değer yitiren Türk lirası e, var. Bu tabii ki kontrollü bir şekilde görünen o ki devam ediyor. Yılın sonuna kadarki süreçte de bunda çok fazla bir değişim, değişiklik olmayacak. E, bu, bu haliyle e, borsada etkileşim Korelasyonu zayıf olan etken. E, kurun aşırı yükseldiği dönemlerde borsa bundan muhakkak etkileniyor e, ve e, kur yükseldikçe ucuzladığı varsayılan şirket değerleriyle borsa kendini dengelemeye çalışıyor. Şu anda da T L değer yitiriyor, doğrudur ama bu değer yitiriş kontrollü ve yavaş bir şekilde olduğu için, çünkü sıklıkla sorulan sorulardan biri de bu ekonomik e, ortamda siyasi gerilim de varken işte e, sert bir devalüasyon bekler misiniz? Zaten her gün devalüe oluyor Türk lirası e, ve dediğim şekilde yavaş yavaş artan bir şekilde her gün devalüe olduğu için şu anda bende öyle de bir beklenti yok. E, hal böyle olunca da e, önümüzdeki dönemde borsayla etkileşimi de kurun geçişimin e, nötr olacak e, gibi duruyor. Tabii ki e, bu söylediğimiz şeyler an be an yaşanan gelişmeler doğrultusunda değişebilir. Değiş, eğer değişirse onu da o vakit, o gün geldiğinde yorumluyor oluruz. E, haftanın sonuna kadar e, bu şekilde arada tepkiler gelse de daha çok baskı altında devam ederiz. E, bir takım tepkileri görmek olası e, bu ortamda. Türk Hava Yolları istatistiklerini açıkladı, oldukça iyi ama tepki göremedik. E, Tofaş anlaşmasını sonunda imzaladı ama tepki göremedik. Bu ve buna benzer endekse dair hisse senetlerinde aslında iyi haberler de geliyor. Ama o iyi haberlerin fiyatlanacağı zaman şu an değil. E, fakat piyasa biraz kendini düzeltmeye başladığında bu e, bu haberleri bu hisseler üzerinde de özelinde de e, fiyatlamaya o aşamada başlarız. Bunu da bir anekdot olarak buradan vereyim. E, Cuma günü e, kapanış yayınında e, bu önümüzdeki üç gün, kalan üç gündeki gelişmeleri değerlendiriyor oluruz. E, umarım tabii ki piyasa bu söylediğimiz tepkiyi fazlasıyla verir. Çünkü e, çok uzun zamandır pozisyon taşıyan bir e, yatırımcı kitlesi var. Yabancı belli bir seviyede girmeye devam ediyor piyasaya ama özellikle sıkılmış ve bıkmış, haklı olarak elinde bir fırsat varken fırsatı kaçırmış da bir yatırımcı kitlesi var. Uzun vadeli düşünceyle bile buraya gelmiş olsa. Biz bu son bir haftadaki özellikle panikle düşen satışlarda onların satışlarını gördük. Belki de bunların bir kısmı çekip gitti aramızdan ki bunun olabileceğini geçmişte varsayıyorduk. Çünkü daha önce de yaşadığımız örneklerde bunlar olmuştu. Bu manada bir tane halka arzı çok uzun zaman sonra izin verildi. İlginç bir şekilde o halka arz büyük yatırımcı talebi, ciddi şekilde büyük yatırımcı talebi ve kurumsal talep gördü. Ama küçük yatırımcı talebi o taleplere nazaran oldukça aşağıda kaldı. Bu şu demek, özellikle bireysel yatırımcı tarafında küçük yatırımcılar eskisi gibi halka arzlara, ki uzun zaman sonra yapılan bir halka arza dahi beklenen talebi şu an göstermiyor. Evet, Ciddi bir talep artışıyla halka arz tamamlandı ama bunun küçük yatırımcı bacağı bana göre eksikti. E, halka arzların küçük yatırımcılar açısından şu an o büyüsü de en azından bu halka arz için sanki bitmiş gibi. Önümüzdeki dönemde de özellikle yatırımcı sayısı ve yatırımcı istatistiğini de takip ediyor olacağız. Ben kalan üç günde herkese iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Bu arada biraz evvel milli takımımız basketbolda turu geçti. İnşallah çocuklarımız kupayı da alıp kupayı alarak tarihte bir ilki gerçekleştirerek eve dönüyor olurlar. Onlara da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.